Eee, of. Evet. Rüzgar, bugün seni yurda yazdıracağım. Hiç merak etme. Şimdilik uyu bakalım. Ben de gideyim üstümü başımı giyeyim, sonra fakiri arayayım. Evet arkadaşlar. Rüzgar ve Arda bildiğiniz gibi çok yaramazlık yapıyorlar ve bugün onları yurda yazdırıyoruz. Ama bunu hak ettiler. Lütfen bana ve fakire kızmayın. Çok yaramazlık yapıyorlar gerçekten. Biz artık onlarla baş edemiyoruz. Yurda yazdırmak zorundayız onlara. Yurtta ne halleri varsa görsünler. Ama şundan eminim ki yurtta yaramazlık yapamazlar. Neyse, elmas setimi giyeyim. Daha sonra fakiri arayayım ve şu çocukları artık yurda yazdıralım. Telefonum şurada olacaktı. İşte burada. Tamamdır. Fakiri arayayım artık. Hadi fakir, uyuyor herhalde ya. Aç şu telefonu, uyan artık. Hadi aç artık, aç.
Alo abi. Tamam tamam uyandım abi.
Sonunda fakir, sonunda. Üç defa çaldı telefon ya.
Tamam abi ne yapayım? Yeni duydum. Neyse abi ben şimdi Arda'yı uyandıracağım. Doğru yurda yazdırmaya götüreceğiz değil mi?
Aynen öyle kardeşim. Çocukları bugün yurda yazdırıyoruz. Dönüşü yok bu işin.
Tamamdır abi. Haklısın. Bu yaramazlıklarının bedelini ödesinler. Dün resmen uçaktan düştüler ya.
Aynen öyle kardeşim. Uçaktan düştüler ve az kalsın öleceklerdi. Böyle bir şey olabilir mi? Bunların artık akıllanması lazım. Ben de şimdi Rüzgar'ı uyandıracağım ve doğru yurda yazdırmaya gideceğiz.
Tamamdır abi. Haydi. Evin önünde buluşuruz.
Tamam kardeşim, görüşürüz. Tamam, Rüzgar'ı uyandırayım da gidelim artık. Rüzgar oğlum, Rüzgar.
Zengin ne oldu? Neden uyandırıyorsun Rüzgar'ı?
Barbie, Rüzgar'ı bugün yurda yazdıracağım.
Ne? Baba lütfen. Babacığım ben uyumak istiyorum. Evde kalmak istiyorum. Evden ayrılmak istemiyorum baba. Ben yurda yazılırsam sizi çok özlerim.
Hayır Rüzgar, bizi özlemezsin, merak etme. Yaramazlıklarının bedelini ödeyeceksin artık.
Babacığım yapma, gözünü seveyim. Yurda gitmek istemiyorum baba. Yurtta yatılı mı kalacağım yani?
Aynen öyle Rüzgar. Arda da sen de artık yurda yazılıyorsunuz. Dün resmen bir uçaktan düştünüz ya, farkında mısın sen? Yani bu basit bir şey değil. Anla artık bunu.
Ya baba doğru söylüyorsun. Evet basit bir şey değil. Uçağı düşürdük biz. Uçak sürmeyi bilmediğim halde uçak sürdüm. Ama gerçekten çok pişmanım. Söz veriyorum ki bundan sonra böyle...
Söz falan istemiyorum, yeter artık, sus.
Tamam baba tamam.
Şimdi yürü, doğru gidiyoruz yurda. Bildiğim bir yurt var, o yurtta kalacaksın. Gel çabuk. Yatılı kalacaksın bundan sonra. Yurttan da hafta sonları geleceksin sadece eve, anladın mı beni? Arda'yı da yazdıracağız, seni de. Arda ile beraber sıkıyorsa orada yaramazlık yapın da görelim. Öğretmenleriniz size bir kızsın. Bundan sonra yurttan okula, okuldan yurda. Hafta sonları da eve geleceksiniz, tamam mı?
Babacım lütfen. Yapmayın babacım. Acıyın bize.
Acımıyorum. Siz bize acıyor musunuz? Dün sizi o kadar çok aradık ki, uçaktan düştünüz, size bir şey oldu diye o kadar çok üzüldük ki. Siz bize acımıyorsunuz. Biz de size acımayacağız bundan sonra. Fakir de gelir şimdi. Doğru yurda gidiyoruz. Yeter artık. Fakir kardeşim hadi gel.
Geliyorum abi geliyorum. Hazırlanıyoruz.
Tamam kardeşim, bekliyoruz Rüzgar'la beraber.
Doğru yurda gideceğiz. Evet. Siz bize acımıyorsunuz, biz de size acımayacağız artık. Yurtta kalacaksın Rüzgar. Bundan sonra sadece hafta sonları eve geleceksin. Zaten orada öğretmenlerine de söyleyeceğim. Sizi hafta sonu hariç eve göndermesinler.
Baba, ben seni çok özlerim. Yapma baba.
Hayır, kusura bakma oğlum. Yurtta kalmayı hak ettin. Hem belki orada yeni yeni arkadaşlıklar da edinebilirsin.
İstemiyorum arkadaş falan, istemiyorum.
İsteyeceksin. Zorunlusun.
Gel çabuk Arda, gel çabuk buraya. Doğru yurda yazılmaya gidiyoruz. Siz bunu hak ettiniz.
Babacım, demek ki bize acımıyorsunuz. Demek ki bize yurda vereceksiniz. Ya yurttaki öğretmenler bizi gece yatmadan önce sıra dayağına çekerse, ya bizi durmadan döverlerse hiç mi acımıyorsun?
Siz bize acıyor musunuz? Durmadan yaramazlık yapıyorsunuz. Durmadan sizinle uğraşıyoruz. Uçaktan düştünüz geçen gün.
Baba tamam, bir hata yaptık. Herkes hata yapabilir.
Herkes hata yapabilir ama bu bir hata değil. Uçaktan düşmek bir hata mı ya? Sanki her gün durmadan uçaktan düşüyor millet. Bu bir hata değil, tamam mı? Gel çabuk benimle. Zengin bekliyor. Zengin geldik abi, geldik. Çabuk gel Arda, gel.
Geldim baba, geldim. Tamam ya. Kızma artık.
Kızarım ya, kızarım. Sizle mi uğraşacağız ya? Bıktım artık sizden, bıktım. Zengin hadi gel abi. Artık bir yurt bulalım da şunları yurda yazdıralım.
Tamam kardeşim. Şimdi nerede bir yurt bulacağız? Benim aklımda bir yer var ama orası pek güzel değil. Fakir, laf aramızda. Orada çocukları dövüyorlarmış.
Ne? Çocuklarımı dövüyorlarmış. Ben oraya gitmem.
Tamam tamam, oraya götürmeyeceğiz zaten.
Evet abi, oraya götürmeyelim ya. Çocukları dövmesinler.
Evet kardeşim, doğru söylüyorsun. Başka bir yurda götürelim o zaman. Bildiğin bir yurt var mı?
Yok abi benim de. Neyse bulacağız artık. Gelin bakalım. Haydi takip edin, gidiyoruz. Şehirden çıkacağız. Şehirden uzakta bir yurtta kalacaksınız. Bundan sonra şehre sadece hafta sonları geleceksiniz. O da öğretmenleriniz izin verirse, öğretmenleriniz izin vermezse onda da gelmeyeceksiniz. O kadar.
Evet, böyle bir şehre geldik. Bakalım bu şehirde yurt var mıymış şimdi görürüz. Haydi gelin bakalım. Şuradaki adama soralım. Merhaba bayım, kolay gelsin.
Hoş geldiniz Zengin Bey, buyurun.
Beni nereden tanıyorsunuz?
Sizi tanımayan mı var ya? Koskoca Minecraft parodileri şehrinin ortağısınız. Fakir Bey'le beraber sahibisiniz işte.
Ha evet evet, demek ki oradan tanıyorsunuz. Her neyse, biz bu şehre geldik. Çocukları yurda vereceğiz de. Ee, acaba bu şehirde bir yurt var mı?
Olmaz mı? Var tabi. Yani Minecraft parodileri şehri kadar olmasa da bu şehirde gelişmiş bir şehir.
Tamam tamam. Her neyse o zaman gidelim de şu çocukları yurda yazdıralım hemen.
Babacım lütfen. Gitmek istemiyorum. Burası şehre çok uzak.
Hayır Rüzgar, onu zamanında düşünecektiniz.
Evet evet, çocukların yurda gitmesi şart ya. Ben de zamanında çok uzun seneler yurtta kaldım.
Aynen öyle. Fakir de kaldı, ben de kaldım. Yani Yurtta kalmak kötü bir şey değil çocuklar. İyi bir şey aslında. Orada sizi eğitirler.
Tamam baba tamam, öyle olsun bakalım. Bakalım eğitecekler mi?
Eğitecekler tabii. Yurt nerede demiştiniz?
Hemen ileride sağda göreceksiniz zaten.
Çok sağ olun bayım. Çok teşekkür ederim. Haydi gelin bakalım. Gidiyoruz. Yurdu bulalım. İleride sağda dedi. Sanırım şurası. Şu büyük bina mı acaba? Yok ya, bu bina boş. Daha yeni yapılıyor herhalde. Neresi ya bu yurt? Neresi? Yurdu bulmamız lazım. Öf öf, ileride sağda. Sağ tarafa baka baka yürüyelim. Şurası da olabilir. Evet evet. Büyük ihtimalle orası. Ya da şu büyük bina da olabilir. Hepsine bakacağız artık sırayla. Nerede bu yurt ya? Nerede? Bu şehirde böyle sanki terk edilmiş bir şehre benziyor ya. Bizim şehirde ne kadar çok kişi var. Ama baksana buradaki evler hep boş. Yani yaptırmışlar da evlerin içi bomboş. Değil mi fakir?
Aynen öyle abi. Bizim şehirdeki evler tıklım tıklım dolu.
Evet kardeşim, her neyse. Sağ tarafta dedi, şu tarafta bir yerde olabilir. Şurası mı acaba yurt? Ya da şurası. Sanırım burası ya. Evet evet. İşte içeride birisi var. Tamam, büyük ihtimal burası ya. Gelin gelin, bulduk yurdu. Haydi girelim artık. Evet, içeride bir öğretmen var galiba. Merhaba, kolay gelsin bayım.
Sağ olun, hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ee, biz çocukları yurda yazdıracaktık da.
Rüzgar baksana adama Rüzgar.
Şş, çocuklar kendi aranızda konuşmayın, bak öğretmeninizle konuşuyorum.
Evet, ben kendi arasında konuşan çocukları hiç sevmem.
Ya zengin amca biz buradan gideceğiz. Adamın tipe baksana.
Şş, öyle konuşma Arda. Ayıp ayıp. Öyle konuşma.
Zengin amca adamın tipine baksana, ne kadar korkunç. Bu bizi döver, tekme tokat dalar bize ya.
Arda bak, sessiz ol. Sessiz olmazsan daha kötü olur.
Tamam tamam.
Siz onların kusuruna bakmayın çocuklar işte.
Yok yok, sıkıntı değil. Biz burada çocuklara çok iyi davranırız. Hiç merak etmeyin.
Tamam o zaman. Ee, yurt masrafı ne kadar peki? Yani çocukları yurda yazdıracağız ya, bundan sonra burada kalacaklar. Hafta sonları eve gelmelerini istiyoruz işte. Hafta sonu hariç ama eve gelmesinler.
Tamam, sıkıntı değil. Ee, ilk bir sene ücretsiz. Yani şu anda çocuklar ücretsiz yurdumuzda kalabilirler.
Öyle mi? Aa, ne kadar güzelmiş değil mi fakir? Bak ücret de ödemeyeceğiz.
Aynen öyle abi. Ücret de ödemeyeceğiz. Baya güzelmiş. Tamamdır çocuklar o zaman bu yurtta kalsınlar.
Evet, tamam. Çocuklar bu yurtta kalabilirler artık değil mi?
Tabii ki kalabilirler. Çocuklar yukarı çıksın, ben onlara odalarını gösteririm. Siz de artık gidebilirsiniz.
Tamam tamam. Hatta biz de odalarını görelim ya.
Yok yok, gidin artık hadi. Gidin.
Tamam tamam, sakin olun öğretmen bey. Neden kızıyorsunuz? İyi tamam, gidelim. Çocuklar bundan sonra bu yurtta kalacaksınız, anladınız mı? Eve de sadece hafta sonu geleceksiniz.
Baba bak adamın tipinden belli. Bize zarar verecek. Lütfen baba.
Ya neden zarar versin size?
Bakın çocuklar, tamam adamın tipi biraz çirkin olabilir. Gerçekten de çirkin. Ama çirkin insanların da canı var. Yani neden size durduk yere zarar versinler ki?
Tamam baba tamam. Ama çok korkuyorum ben burada.
Korkma oğlum korkma. Yani sana telefon da verdim ben. İstediğin zaman beni arayabilirsin cep telefonundan.
Tamam babacığım öyle olsun.
Biz artık fakirle birlikte gidiyoruz. Hadi gel fakir. Görüşürüz çocuklar.
Gidelim abi gidelim.
Gel kardeşim gel. Çocukları yurda da yazdırdık. Artık bu yurtta kalacaklar. Evet. Yurtta bayağı güzelmiş ya. Şurasıyla bağlı galiba.
Aynen öyle abi. Odalar zaten orada.
Tamam kardeşim artık gidebiliriz. Bu öğretmen iyi birisine benziyor ya. Tamam tipi birazcık çirkin ama çocuklara iyi davranır bence.
Bence de abi. Rüzgar'a da telefon vermen çok iyi olmuş. Telefonla istediği zaman bizi arayabilirler.
Aynen öyle kardeşim. Biz de artık şehre gidelim haydi.
Şimdi o elindeki telefonu ver bana ve doğru odalara yürüyün. Ben şimdi size sorarım.